Şanzey, kızım, nedir senin bu halin? Git bir duş al, güzelce giyin, kocanı karşıla.
Emruz'un soğukluğu bende istek heyecan bırakmadı ki. Neden her gün aynı şeyleri söyleyerek yarama tuz basıyorsun? Bu evdeki tek gerçek bu anne.
Sen ona bakma. Başı ağrıdığı için, o yüzden keyifsiz.
İşi bırakmalı mıyım? Peki ben işi bırakırsam hastalarım ne olur? Onlara kim bakar?
Maşallah iki oğlun da doktor olacak. Onlar bakar. Bu arada abla, ben Hadi'yi bir an önce evlendir derim. Hem evinize neşe gelir, hem de bundan sonra hastalarınla oğlun ve gelinin ilgilenir.
<laughs> Senin çenen düştü yine. Tamam neyse, sen temizliğe devam et.
Yenge, Hadi nerede?
Tamam.
Evde değil mi?
Döndüğünü kim söyledi ki? Benim haberim yok.
Telefonda bana evde olduğunu söylemişti.
Belki acil bir işi çıktı ve gitmek zorunda kaldı. Onu arayıp sorsana.
Peki yenge.
Tamam.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Bence Ayma ve Hadi birbirlerine çok yakışıyor. O yüzden erteleme bence. Onları hemen evlendir.
Niçin Hadi bir an önce evlensin istiyorsun? Hem çocuklar hala okuyor. Düğüne daha çok var. Tamam dinle. Temizlik bitince mutfağa gir. Benim de gece vardiyam var. Yemek yapmaya vaktim olmayacak. Tencereler dolu olsun ki kimse şikayet etmesin.
Ne var Ayma? Neden beni durmadan arıyorsun? Sana evdeyim dedim. Derse biri girecekse sen gir.
Hadi, benimle nasıl böyle konuşabilirsin?
Ya hadi ama. Kötü bir şey demedim ki ben. Sadece evdeyim dedim.
Bana çok kolay yalan söylüyorsun.
Yalan söylediğimi de nereden çıkardın?
Çünkü ben şu anda evde senin odandayım Hadi ve seni burada göremiyorum. Evde olacağını söylemiştin.
Anladım. Bu yüzden bana tekrar tekrar soruyorsun.
Her neyse. Bugün modum iyi değil. Dışarıdan bir şey istiyor musun?
Senden hiçbir şey istemiyorum. Sana ihtiyacım yok benim.
Evet Zeynep, söz seni Ayma ile görüştüreceğim. Dur biraz bekle Ayma. Neyin var? Her şey yolunda mı?
Yolunda anne.
Ama... Tamam, devam edebiliriz. Kocan nasıl, iyi mi?
Kızım, yurtta her şey yolunda değil mi? Herhangi bir sorunun var mı?
Allah'a bin şükür her şey yolunda. Bütün kızlar çok iyi. Hocalarımız da bize çok yardımcı oluyor. Hiçbir sorunumuz yok.
Bir sorunu varsa bile bize söyleyecek sanki. Amcası onu geri göndermezse ne yapar sonra? Ha?
Amcam gitmeme engel olmaz. Ve bir sorun olursa eğer bunu hemen abime söylerim. Değil mi abi?
Değil mi abi?
Tamam kızım, hadi yemeğini ye. Hadi, gittiğinden beri zayıflamışsın. 2 gün ye ki yüzüne renk gelsin. Hadi kızım.
Annem seni oğullarından daha çok seviyor. Üç öğün sürekli senden söz ediyor.
Sahi mi? Neden? Neden endişe ediyorsun? Ben orada iyiyim yenge.
Nasıl endişe etmez? Köyünden uzaklardasın. Bence bu defa gitmeden önce herkesin içini rahatlatmaya bak. Çünkü bu hayatta seni düşünmekten başka yapacak işlerimiz de var. Haksızsam söyleyin. Ya annem hastalanıp yatağa düşerse, sürekli adını sayıklarsa ne yaparız? Bu yaşta böyle bir hasrete nasıl tahammül eder?
Tamam canım, ye sen. Sen de yemeğini ye kızım. Hadi, doyur karnını. Hadi ye kızım.
Her şey çok güzel, ellerine sağlık.
Bekle, gidip sana sıcak ekmek getireyim.
Anne sen dur, ben giderim. Mutfaktan bir şey almam gerekiyor.
Ben de sıcak ekmek istiyorum. Biri bana da sorsun.
Ah, kebap. Ne zamandır yemedim, kebaplarını özlemişim. İster misin?
Durma, sen ye.
Al. Annem bunları senin istediğini söyledi.
Köpeğin önüne kemik mi atıyorsun sen? Nedir bu hal böyle?
Her geçen gün biraz daha kontrolden çıktığını görüyorum. Sınırlarını bilsen iyi edersin.
Benim sınırlarım o gün değişti. Seninle nikahlanıp bu mezara girdiğim gün.
Şanzey, söylediklerine dikkat et yoksa...
Yoksa ne? Beni keser misin? Kes! Senin sadakatsizliğin bizi bugünlere getirdi. Bunu artık hiçbir şey düzeltemez. Bugün keyfinin yerinde olduğunu sanıyordum. Khajista geldi ya. Ya da yanındaki kim olursa olsun sen her zaman daha mutlusun. Yeter ki yanında ben olmayayım.
Ne diye Khajista'yı her şeyin içine katıyorsun? O benim için senden daha değerli. Bundan sonra hakkında tek kelime etmeyeceksin. Duydun mu beni?
Duyacak ne var? Yıllar önce bana söylediğin sözleri hatırlıyorum. Onları kalbime yazmıştım. Sen aramıza kimsenin girmeyeceğini söylemiştin. Ama sözünü tutmadın Emruz. Bir peştun olduğun için utanmalısın.
Şanzey!
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Annen için tatlı yaptım. O nerede? Bunu ona vermeye geldim.
Biraz önce sizin eve gitmişti. Orada görmedin mi?
Hayır, görmedim. Geçen benden tatlı istemişti. Ben de yapıp getireyim dedim. Baban nerede? Evdeyse ona vereyim.
Şunu benim için getirdiğini söylesene. Korkacak ne var? Beni görmeye geldiğin zaman benim hakkımda konuş. Aramıza bir başkasının girmesinden hiç hoşlanmıyorum.
Yapma. Bıraksana. Biri görecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.